Kalkan İslamlarda bulunan villamız Villa Rüzgar misafirlerini beklemektedir. dört kişilik misafir ağırlama kapasitesine sahip olan villamız Villa Rüzgar, ebeveyn banyolu iki odası ve bu odalardan birinde bulunan jacuzzi ile misafirlerine unutulmaz bir tatilin kapılarını aralıyor. Tatiliniz süresince her türlü ihtiyacınız düşünülerek döşenmiş olan Villa Rüzgar, korunaklı balayı villaları arasında da özel bir konuma sahiptir. Villa Rüzgar isimli bu şirin villamızın turunç kokulu ağaçlarla dolu bahçesinin size özel korunaklı havuzunda muhteşem bir tatilin tadını çıkarabilirsiniz. Huzur dolu anlar yaşamanız için özenle tasarlanmış olan Villa Rüzgar'ın eşsiz manzarası ile gözlerinizi de ruhunuzu da doyuma ulaştırabilecek ve bu huzur dolu bahçede sevdiklerinizle keyifli sofralar kurabileceksiniz.